Merhaba arkadaşlar, ben Özlem Güneş. Şimdi deste seçelim. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Birinci destemizi seçenler lütfen birinci destemiz üzerinden, ikinci destemizi seçenler de lütfen ikinci destemiz üzerinden cevaplarını dinleyebilirler. Şu anda aklımdaki kişi benim için ne düşünüyor? Bu ilişki nereye gidiyor? Bu ilişki nasıl olacak? Ne olacak sorularına buradan ben yanıt istiyorum. Birinci desteği seçen arkadaşlarım, bu ilişkide çok ciddi kötü enerjiler var. Ters giden işler, özellikle aklınızdaki kişinin işleri yolunda gitmiyor ve çok ciddi maddi kayıpları var. Maddi kayıplarından ziyade bir de burada sizin umursamaz tavırlarınız, aslında çok düşünüyorsunuz, evet çok seviyorsunuz, çok istiyorsunuz. Belki de kendinizce bir strateji uygulamaya çalışıyorsunuz burada. Umursamaz bir tavır ama bu tavrınız kişiyi çok rahatsız etmiş karşı tarafı. Acaba beni sevmiyor mu düşüncesine itmiş. Bu ilişkiyi çok yoğun bir şekilde düşünüyor, istiyor ama ben burada birinci destede bir ayrılık görüyorum. Bir bitiş, bir kopma görüyorum. Çünkü burada eriller eli kolu bağlanmış, adım atamıyor, herhangi bir şey yapamıyor, sizin beklentilerinizi karşılamıyor, karşılayamıyor durumda. Dişiller de artık ben daha ne yapayım, ne yapacağımı şaşırdım. Dünyadan, yaşamdan artık zevk almamaya başlamış bir dişilleri görüyorum ben burada da. Ama burada aklınızdaki kişinin siz aklındasınız. Evet, adım atamıyor. Evet, belki beklentilerinize cevap veremiyor ama çok ciddi bir şekilde iletişim kurmak istiyor sizinle ve sizi gerçekten asil, hoş, güzel ve çok masum bir sevgiyle seviyor. Çok masum bir aşk duyuyor size karşı. Yani sizi aslında almış, tepesine oturtmuş. Sen benim sultanımsın demiş. Sen benim şahımsın, padişahımsın demiş. Yani aslında bulunduğunuz durum onun kalbinde, onun gönlünün tahtına yerleşmiş durumdasınız. Ama burada dediğim gibi eli kolu bağlı bir eril, ne yapacağını şaşırmış bir dişil. Yani dişil de adım atamıyor, eril de adım atamıyor. İkisi de birbirinden bekliyor. Bu birbirinden bekleme, bunun sonucu ne olur? Evet, yani burada Artık bir şeyleri kesinleştirmek gerekiyor. Artık bir şeylere net net bir şekilde yanıt vermeniz gerekiyor. Çünkü aklınızdaki kişi sizden artık bir yanıt bekliyor. Sizden bir cevap bekliyor. Aynı şekilde evet, siz de ondan cevap bekliyorsunuz. Ama bu bu şekilde yürüyemez çünkü yani şu anda size kollektif açılım olduğu için diyemiyorum ki evet siz yanıtını verin, siz adımınızı atın. Oradaki enerjiyi siz belirleyeceksiniz. Bu şimdi kollektif bir açılım, kişiye özel açılımlarımızda biz kişinin enerjisine göre orada adım atıp atmayacağını burada görebiliyorum. Ama şu anda bir şey diyemiyorum. Ama karşıdaki kişi, aklınızdaki kişi çok ciddi sizden adım bekliyor. Diğer desteğe geçiyoruz arkadaşlar. Diğer destede aklınızdaki kişinin düşünceleri. Burada maddi olarak aslında bir uyanış, maddi olarak bir ferahlık görüyorum. Aklınızdaki kişinin maddi olarak bir ferahlığı, belki de çok yoğun iş temposu başlamış olabilir, başlıyor olabilir. Bu öncesinden başlamış sanki. Ama bir sıkıntı var. Aranızdaki üçüncü kişilerin sıkıntısı var arada. Bunları aslında yok etmeye çalışıyorsunuz. Var olduklarını biliyorsunuz. Var olduğunu bile bile bazı şeylere göğüs geriyorsunuz. Aslında olmayacağını düşündüğünüz bu sıkıntılar işte aileden bir anne figürü olabilir, bir işte baba figürü olabilir ama burada bir üçüncü enerji var. Burada şu anda bunun kollektif olarak tam net ne olduğunu söyleyemiyorum tabii ki de. Ama burada bir üçüncü enerji var. Evet, bu kişi diyor ki evet uzaktan. Yani bu ilişki, ikinci ilişki daha çok uzaktan yürütülen bir ilişki. Çok sık, yani evlilik boyutunda değil şu anda. Aslında çok yoğun bir şekilde siz bunu evlilik boyutunda olarak düşünüyorsunuz. Evleneceğim kişi olarak düşünüyorsunuz. Ama şu an için karşı tarafın birçok engeli var. Birçok engeli, birçok problemi var. Onları çözmeden bu ilişki evlilik boyutuna geçebilecek bir ilişki gibi görünmüyor. Ama diyor ki sen yanımda olmasan da, karşı taraf bunu söylüyor. Benim elim senin üzerinde. Ben uzaktan da olsa hakimiyetim senin üzerinde. Ben seni koruyup kollayabilirim diyor. Ama bu da size yetmiyor tabii ki burada.
Evet, evliliğe gideceğini düşünüyorsunuz. Çok yoğun bir şekilde aşk yaşıyorsunuz ve hüzün yaşıyorsunuz. Burada hüznü de görüyorum. Bu kadar ağlayıp bu kadar üzülmüş olmanız belki de ruh eşinizin bu kişi olacağı anlamına gelebilir ki burada gösteriyor ki sizin evlenebileceğiniz kişi bu kişi ki bu yüzden bu kadar enerji alanınızda bu kadar yoğun düşünüyorsunuz. Evet, çok kolay yürütülebilen bir ilişki değil buradaki ilişki. Çok zor, zorluklarla yürütülebilen ama sizi gerçekten mutlu eden, hoşnut eden bir ilişki. Ama her seferinde ya her konuşmanızdan sonra ya da her görüşmenizden sonra diyebilirim size. Böyle bir hayal kırıklıkları, böyle bir canınızı acıtan sohbetler, belki de içerisinden, konuşmanın içerisinden aldığınız bir tek kelime, bir tek cümle bile canınızı acıtıyor günlerce. Günlerce bunu yaşıyorsunuz. Ama yine de ben burada öncelikle birinci destemizde ki ne diyor? Evet, birinci destemizdeki aklınızdaki kişi diyor ki kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki diyor, kimse senin gibi olmayacak diyor. Ama ben duygularımdan emin değilim diyor. İkinci destemizdeki kişi ise sana çok aşığım, tek istediğim şey sensin diyor. Aslında burada birazcık imkansız bir aşkın nasıl dönüşebileceğini de gösteriyor. Nasıl güzel bir yere gidebileceğini de gösteriyor. Buradaki enerji de aynı şekilde. Tekrardan buradaki enerjiden, evet, her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Ama bu kişinin duygularıyla oynanmış, bu kişinin eli kolu bağlanmış, ne yapacağını şaşırmış. Onun için de duygularından bir türlü emin olamıyor buradaki. Buradaki de evet seni seviyorum diyor. Bu imkansız aşk dahilinde ben seni seviyorum ama bu aşkı ben yeşerteceğim. Bu aşktaki olumsuz enerjiler, üçüncü kişiler aradan çıktığında her şey yoluna gireceğine eminim, umutluyum diyor aklınızdaki kişi.
Umarım istediğiniz kalbinize göre güzel cevaplar, güzel yanıtlar almışsınızdır. Evet, burada olumsuz şeyler de çıkabiliyor. Maalesef bunları da söylüyorum arkadaşlar. Kollektif açılım. Lütfen kendinize uyanı alın, kendinize uymayanı evrene teslim edin. Benden bireysel danışmanlık almak için Meleklerim ve Kanatları Instagram hesabımdan, DM'den tarot açılımı almak istiyorum diye yazdığınızda en kısa zamanda randevunuz oluşturulur. Hoşça kalın. Zamansız zaman bir açılım bu. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Ne zaman izlerseniz o zaman sizin gönlünüze hitap etsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.